Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yeğenim Hakan Hamza'nın doğum günü. Benim 6 tane yeğenim var. Yeğenlerimi genelde 1 yaşında, 1,5 yaşında, 2 yaşında görmüşümdür. Sadece Hakan Hamza'yı ameliyathane önünde bekleme şansım oldu. Kucağımıza verdikleri anı kesinlikle unutmuyorum. Yani benim için inanılmaz bir güzel duyguydu. 3 Ağustos'ta genelde hani kendim unutmadığım gibi kimseye de unutturmuyorum. Genelde 3 Ağustos'ta herkes benim dilimden Hakan Hamza'nın doğduğu günü dinler. Bu sene üniversite sınavında gerçekten çok güzel bir başarı elde etti ve bizi gururlandırdı. İnşallah geleceğin mühendisi olacak. Buradan kendisini tekrardan tebrik ediyorum. Doğum gününü kutluyorum. Seni çok ama çok seviyorum teyzem. Başarın daim olsun. Her zaman bizi gururlandırdın. Bu çizgide devam et inşallah. Sevildiğini zaten biliyorsun ama buradan tekrar etmek istiyorum. Seni çok ama çok seviyorum. İnşallah çok güzel bir kaderin olur teyzem. Her zaman yanındayım. Her zaman yanında olacağım inşallah. Bu pastayı da sana armağan ediyorum. Tarifimiz için tam 4 tane yumurta kullanıyorum. 1 su bardağı da toz şeker ekliyorum. İlk önce mikserle yaklaşık bir 3 dakika rengi açılana kadar, kıvamı da kremamsı olana kadar çok güzel bir şekilde çırpalım. Yumurta ve toz şekerimi çok güzel bir şekilde çırptıktan sonra yine aynı su bardağıyla 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı da süt ekliyorum. Bu kısımda mikserimi çalıştırmıyorum. Şöyle karıştırıyor gibi yaparak bir karışmasını sağlıyorum. Daha sonrasında da üzerine 3 yemek kaşığı dolusu kakao ekleyelim. 1 paket vanilya ekleyelim. 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı da un ekleyelim. 1 su bardağı un kesinlikle az gelmiyor. Bunu söyleyeyim. Sadece hani yumurtanız büyük gelirse 1 yemek kaşığı fazladan un ekleyebilirsiniz. Kıvamı oldukça akışkan olmalı. Bu kekimiz diğer keklerden çok ama çok farklı oluyor. O yüzden hani ununu az ekleyerek böyle süngerimsi bir kek elde etmemiz gerekiyor ki sosunu çok güzel bir şekilde emsin. Bütün malzemelerim karışana kadar çok güzel bir şekilde çırptım. Mikserimi kaldırdım. Görmüş olduğunuz gibi spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Hem de sizlere kıvamını göstermeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi oldukça akışkan bir kek harcımız oldu. Ben kalıp olarak kare borcamımı tercih ettim. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve fırçayla her tarafına yayıyorum.
Yağladıktan sonra da harcımızı dökelim. Hava kabarcıklarının çıkması için birkaç kez tezgahımıza ya da yere vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Daha sonrasında da önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırınımıza vererek yaklaşık 35 dakika pişirelim. Fırın telini de fırının en alt gözüne koyalım. Çünkü borcamın alt tabanı birazcık kalın olduğu için bu şekilde pişmesi daha kolay oluyor. Sosumuz için normalde 1 su bardağı toz şeker kullanıyorum ama birazcık eksilttim ben. İsterseniz 1 su bardağı olarak da yapabilirsiniz. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da süt ekliyorum. 3 yemek kaşığı da kakao ekleyelim ve pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Kekimiz fırından çıkı çıkmaz sıcak olan sosuyla buluşturuyoruz. O yüzden de kekimiz 35 dakikada piştiği için ben genelde 30 dakika sonrasında ocağıma alıyorum ve sosumu da pişiriyorum. İkisinin aynı anda olabilmesi için söylemiş olduğum gibi kekimiz 30 dakika piştikten sonra sosumuzu koyarak kaynatabiliriz. Sosumu ocağıma alıyorum. Ocağımın en küçük gözünü kullanıyorum. Böyle ara ara karıştırarak kaynayana kadar da pişiriyorum. Kaynama hareketini gördükten sonra ocağımızı kapatabiliriz. Sosumuz bu şekilde kaynadıktan sonra ocağımızı kapatalım ve fırınımızı açalım. Bir kürdan yardımıyla kontrolünü yapalım. Daha sonrasında da çıkartabiliriz. Bazen fırın farkı olabilir. Pişip pişmediğini bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Fırından çıkartı çıkartmaz kaynar kaynar bu şekilde kare kare dilimleyelim. Ben genelde kare borcamımı bu şekilde 9 eşit parçaya kesiyorum. Bu şekilde kestikten sonra da sıcak olan kekimizi sıcak sosuyla buluşturalım. Sosuyla buluşturduktan sonra mutlaka bir dilim çıkartın ve sıcak sıcak yiyin. Çünkü niye derseniz sıcakken böyle aynı sufle yiyormuşsunuz gibi. Soğuduktan sonra da ayrı bir lezzet oluyor. Ve sosu 3 gün 4 gün kalsa da kesinlikle bir kuruma yapmıyor. Gerçekten gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz en güzel tariflerimden bir tanesi. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Bu tarifimi daha öncesinden sizlerle paylaşmıştım ama sosunu pişirirken göstermediğim için çok fazla eleştirildim. O yüzden de tekrardan çekmek istedim. Gerçekten gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz en güzel tariflerimden bir tanesi. Gerçekten çok fazla da denendi ve çok da beğenildi. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Ben sıcak yemeği seviyorum. O yüzden bir dilim kendim için çıkartıyorum.
Sosumuz gerçekten kekimizi çok güzel bir şekilde ıslatıyor. Söylemiş olduğum gibi de 3 gün 4 gün kalsa da sosunda kesinlikle bir kuruma olmuyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten çok da hoşunuza gidecek eminim. Buradan tekrardan sizler aracılığıyla yeğenimin doğum gününü kutluyorum. Lütfen yoruma Hakan Hamza iyi ki doğdun yazarsanız hem onun adına hem de kendi adıma çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa yorum bırakırsanız memnun olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.